Teknoloji Üzerine Her Şey kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Windows 10'da hızlı başlatma ve bilgisayarımızı rahatlatmakla alakalı konulardan bahsedeceğiz. Bunun için başlatma menüsüne gelip sağ tıklıyoruz ve güç seçeneklerine tıklıyoruz. Açılan pencerede ek güç ayarları var. Buraya tıkladıktan sonra karşımıza güç seçenekleri diye bir sayfa açılıyor ve burada güç düğmelerinin yapacaklarını seçimini tıkladıktan sonra karşımıza bilgisayarımız pilde veya prizdeyken kapak kapatıldığında veya uyku düğmesine basıldığında veya güç düğmesine basıldığında ne yapmamız gerektiği burada gördüğünüz gibi gösteriliyor. Kapatma ayarlarında ise hızlı başlatmayı aç diyor. Genelde bu çoğu bilgisayarda bu tik işaretli oluyor. Fakat sizinkinde yoksa bu bilgisayarınızın daha hızlı başlamasını sağlayacaktır. Bunu yaparak değiştirerek kaydettikten sonra şuraya tıklatarak bu işlemi tamamlamış oluyorsunuz. Diğer bir yöntem ise yine başlatta sağa tıklıyoruz ve görev yöneticisi açılıyor. Görev yöneticisinde biliyorsunuz işlemler, performans, uygulama geçmişi ve başlangıç var. Burada gerekli olmayan, yani bilgisayarımız başlarken illa açması gereken programlar oluyor. Onun harici olanları sağ tıklatarak şu şekilde devre dışı bırakabiliriz. Şu an bu devre dışı olduğu için görev etkinleştir diyor. Mesela şu şekilde etkinleştirenden bakıyorum. Benim bilgisayarımda mesela bu Send to One Not Tool diyor. Bunların herhangi bir şekilde açılmasına gerek yok. Mesela şu da Yandex Disk diyor. Bunu da devre dışı bırakabiliriz. Yani Microsoft'un kendi dosyaları, programları hariç diğerlerini kapatabilirsiniz. İşte mesela Epson bir yazıcı sanırım ve bunu devre dışı bırakmışım ben daha öncesinden. Bu şekilde yaparak bilgisayarımızın daha hızlı çalışmasını, mesela Microsoft Teams diyor. Bunlar çok önemli programlar değil. Sonradan da isteğimize göre açabiliriz. Ama burada mesela ses dosyaları var, programları. İşte ondan sonra yine aynı şekilde sesle alakalı işte Microsoft'un kendi programları var. Bunların haricindekileri kapatarak bilgisayarımızın daha hızlı çalışmasını, hemen kendine gelmesini sağlayabiliriz. Bu şekilde bilgisayarımız hızlanır.
Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olarak bize destek olabilir, bildirim zilini açarak da bu ve benzeri bilgilerden haberdar olabilirsiniz.